Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Hank alacağız ve saat onda alacağım arkadaşlar. Ben de ilk alanlardanım. Gördüğünüz gibi kroma kredi var, daha gelmedi ve şu an gelmesi lazım ve Hank geldi arkadaşlar. Şöyle güzel altı yüz doksan dört tane kredi istiyor. Çok kolay zaten. Ben bu videoda alacağım, oynayacağım ve on bir seviye yapacağım arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar hemen birlikte alalım. Ben geçen sezondan kredileri harcamıyorum. Mutlaka sizin de karakterleriniz full ise harcamayın arkadaşlar. Boşu boşuna gitmesin. Bu da benden ufak bir tavsiye size. Şöyle güzel Hank'ımızı aldık arkadaşlar. Oynaması da baya bir değişik ama yine ben fazla beğenmedim, açık söyleyeyim. Ama yine bir beş yüz altı yüz kupa rahat yapılır bana göre, yani ben yaparım. Şimdi hemen on bir seviye yapmak lazım arkadaşlar. Çünkü sekiz dokuz seviye yapsanız bile on bir seviye en güzeli, en rahat oynayışı. Gerçekten çok faydalı olur. Zaten bütün karakterleri on bir seviye yapmamız lazım. Benim de çok az kaldı. Şu anlık on seviyede kaldı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Benim güç puanı almam lazım. Şuradan hemen bir kulüp liginden kazandığım jetonlarımı alıyorum. Şöyle güzel bir tane daha falan da alalım da risk olmasın arkadaşlar. Şöyle çok güzel, altınım yetecek mi bilmiyorum, yetmez herhalde. Ben yine almak istiyorum. Şuradan hemen Hank'ımızı ve on bir seviyeyi yapalım. Gerçekten güzel oldu. on bir seviye geldiği gibi on bir seviye. Altınımız yetmeyecek arkadaşlar hepsini almaya. O yüzden ben de şuradan kulüp dükkanından hemen altın alıyorum ki sıkıntı yaşamayalım. Zaten bayağı bir iyi ki biriktirmişim, kostüm almamışım. Yine bir arkadaşlar beş altı bin altın yetecek diye düşünüyorum. Zaten şöyle beş bin, hadi birkaç tane daha alalım. Sıkıntı yok, beş bin. Şu, şunu da alalım, altı bin yapalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, altı bin dört yüz güzel. Hemen şuradan bir aksesuarını, yıldız gücünü ve eşyalarını almak istiyorum. Şöyle güzel. E, bana göre arkadaşlar birinci su balonları daha iyi, çünkü en azından yavaşlatıyor ve üç saniye bu adamı yavaşlatıp kaçabilirsiniz. O yüzden ben birinciyi almak istiyorum. Gerçekten de güzel aksesuar arkadaşlar. Şöyle hemen bir alalım. Güzel aksesuarımızı aldık. Şimdi sıra yıldız gücünü almaya geldi. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. E, yüzde yirmi zaten az hasar alır. yüzde yirmi zaten çok az. yüzde seksen olduğu için daha hızlı kaçması, gerçekten rakip biri kovalıyorken bunu almanızı tercih ederim. Ben böyle aldım. Zaten bunu biliyorsunuz. Kalkan ve hasar eşyası gerçekten çok önemli. Ve sonunda on bir seviye yaptık arkadaşlar. Şöyle dış görünüşü çok tatlı bir karakter. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak maç içinde falan. Arkadaşlar dilerseniz hemen bir maçımıza geçelim.
Ben bayağı bir kastım arkadaşlar. Şu an yüz elli kupa karakter. Yani oynamasına alıştım. Çok değişik aslında. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Mutlaka yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bir like'ınızı da alırım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olur. Biliyorsunuz like atmak ücretsiz, yani paralı değil. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle güzel. Şurada bir search var ama sıkıntı yok arkadaşlar. Yanında da bir tane daha Hank var. Şöyle biraz daha, aa, adam kaçtı, sıkıntı yok. Şöyle hemen. Yani bir yük aldık, üç bin altı yüz lira, fazla vurmuyor bana göre. Bir tek sadece duvar arkası vurması çok güzel olmuş. Bayağı bir balon da şişiyor zaten. Bir de hızla kazanıyoruz, yıldız gücü var diye. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle iki yük oldu. Şurada karşıda full bir search var, sıkıntı. Ama şöyle hemen direkt aldık. Şu Hank'ı da alsam var ya, gerçekten çok iyi olur, sıkıştırdım. Adam bayağı bir bana kızıyor herhalde. Şöyle hemen bir patlatalım. Güzel arkadaşlar ve ilk ikiye girdik. Herhalde birinci olurum. Ultim de var arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Zaten aksesuar falan da kullanmadım. İlk birinci olursam gerçekten güzel olur. Artı iki kupa ama adam var ya. Aa, dokuz can, benim kaçmam lazım. Şöyle hemen biraz balon fazla şişireyim ve hızlanayım. Canım bayağı bir az arkadaşlar. Karşının yedi yükü varmış, gerçekten zor. Şöyle sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci olduk. Şöyle artı sekizimizi aldık. Şöyle çok güzel arkadaşlar. yüz elli bir kupa yaptım. Video beğendiyseniz mutlaka like atabilirsiniz arkadaşlar. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli. Kanalıma abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.